Değerli Z raporu takipçileri, herkese merhaba. Ee, bu hafta yine sizlerle yeni bir konuyla e, birlikteyiz. Arkadaşım Bilgehan Murat Miniç'le e, bir hafta ciddi bir hazırlık yaptık. E, konumuz spor, Beykoz'da spor. Geçen hafta e, uyuşturucuyla ilgili e, güzel bir çalışma yapmıştık Muratçım.
Evet.
İyi bir sohbet gerçekleştirdik. Önemli tespitlerde e, bulunduk. E, tabii kamuoyundan da e, konumuzla ilgili güzel eleştiriler alıyoruz. Devamında spor gibi e, uyuşturucu ve benzeri kötü alışkanlıkları önlemek için spor gibi önemli bir malzeme e, var elimizde.
Evet, çok güzel.
Bunu e, işleyelim istedik. Nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hemen konumuza geçelim.
Tabii.
E, Beykoz'da tabii e, elimizde spor dediğimiz zaman ve Beykoz dediğimiz zaman Beykoz Spor Kulübü geliyor ilk önce aklımıza.
Tabii Asırlık Çınar.
bin dokuz yüz sekiz yılında kurulmuş ve Türkiye'de Yüzler Kulübü'ne girmiş nadir kulüplerden bir tanesi.
Hı hı.
Dolayısıyla o aklımıza e, geliyor ama ben ondan önce e, Beykoz'da başlayan ve bütün dünyaya halka halka yayılan amatör spor kulüplerinin bir araya gelip oluşturdukları birliklerden bahsedeceğim. Bunun başlangıcı Beykoz'da oldu biliyorsun.
Evet, BİSK.
E, BİSK, tabii BİSK'le ilgili haber e, yapıldığı zaman Amatör Spor Kulüpler Birliği parantez içinde BİSK diye yazılıyor. Bunun ne olduğunu insanlar acaba bu onun açılımı mı diye düşünüyorlar ama gerçek açılımını bu e, güzide e, kurumun kurucusu olan Abdullah Yümsel'den öğrendim. E, Beykoz İlçesi Spor Kulüpleri Birliği'ymiş ama dernekler masası e, birlik e, deyiminin doğru olmadığını söylüyor derneklerle ilgili.
Evet.
Dolayısıyla Beykoz Amatör Spor Kulüpler Birliği e, Derneği e, parantez içinde BİSK olarak anılıyor. E, Muratçım şöyle başlayalım istersen. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kuruldu e, BİSK. Dolayısıyla on beş yıldır aktif bir şekilde çalışıyor. İlk altı yedi yılı Abdullah Yümsel başkanlık yaptı. Daha sonra Asım Özdemir onun yanında bulunan abimiz devam ettiriyor.
Asım Özden.
Ee, nasıl bir kurum, nasıl bir kuruluş, nasıl değerlendiriyorsun? Beykoz'da spora katkısı ne derece? Fikirlerini alalım senin.
Tabii BİSK'in varlığı Beykoz için gerçekten bir şans. Yani genel manada amatör spor kulüplerine bakıldığı zaman bu kulüplerin bir araya gelmesi, birlikte faaliyetler yapabilmesi, birlikte organizasyonlar ortaya koyabilmesi adına Beykoz'da böyle bir oluşumun tabii öncelikle de İstanbul'un ilk kurulan yeri, Türkiye'de ilk zannedersem değil mi?
Evet. Tabii Türkiye'de, şimdi Avrupa'da da kuruluyormuş spor kulüpleri birliği.
Biz Türkiye'de ilk. Şimdi bu bizim için bir şans. Başında da gerçekten güzel insanlar, isimler yer aldı bugüne kadar.
Evet.
Abdullah abi olsun, Asım Hoca olsun. Sporun içinden gelen, sporla, amatör spor kulüpleriyle iç içe olan adamlar.
Tabii çok güzel faaliyetler de yaptıklarına biz de şahit olduk. Siyaseti de diğer e, Beykoz'daki dernekleri de sivil toplum kuruluşlarını da bu faaliyetlerin içine katarak, yani sadece belli adamların, belli kişilerin, belli mahallelerde böyle e, spor yapan, sporla uğraşan birimler değil, bütün Beykoz'u bu işe hemen hemen dahil etmeyi başardılar.
Evet.
Güzel faaliyetler yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. İnşallah daha da gelişerek, daha da profesyonelleşerek bu yapı Beykoz'da, tüm İstanbul'da, zaten federasyonda kuruldu şimdi.
Evet.
Tüm İstanbul'da, Türkiye'de devam eder. Gençlerimize de güzel spor alanları açılır, spor imkanları açılır, değişik branşlarda spor yapma imkanları açılır. Çünkü az evvel de söylediğim gibi uyuşturucu başımızda büyük bir bela ve gençlerimizi sokaktan, boşluktan, o manevi boşluktan kurtarabilecek en büyük ilaçlardan bir tanesi de spor.
Evet. Evet. Bir de şey var, e, biliyorsun e, Şişecam fabrikası ve diğer iki fabrika buradan gittikten sonra buranın artık e, baştan kabul edemiyorduk ama daha sonra kabul etmek zorunda kaldık.
Evet.
Bir turizm ve spor ilçesi olabileceğini e, konuştuk.
Hı hı.
Uzun süre bunu konuştuk, dile getirdik.
Hı hı.
Aslında çok doğru bir tespit. Doğasıyla, e, deniziyle çok güzide bir ilçe.
Evet.
Bir de e, coğrafi şartlarına baktığımız zaman da spora çok uygun bir ilçe.
Aynen öyle.
Mesela örnek veriyorum, Riva e, mahallemizde, tabii köy değil artık. Orada Hasan Doğan Celal, milli takımın Hasan Doğan Celal e, tesisleri var. Yine yakında bir e, Beykoz Arena Stadı e, yapılacak. Belediye başkanımız e, bu konuda e, yüzlerce defa birçok yerde e, dile getirdi. İnşallah gerçekleşecek yakında.
Evet, seçim öncesi kepçeler çalıştı ama ondan sonrası inşallah devam eder.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet. Evet, inşallah bekliyoruz. E, dolayısıyla bu şartlar altında milli takım da burada. Basketbol e, Federasyonu da burada bir iki bir şey.
Evet. Spor akademimiz var Anadolu Hisarı'nda.
Evet. Dolayısıyla burası uygun e, bir yer aslında.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
E, neler yapılabilir? Mesela e, ne gibi e, çalışmalar yürütülebilir? E, Beykoz coğrafi anlamda çok şey. Uygun bir ilçe.
Uygun, evet. Bir tarafı deniz, bir tarafı orman.
Sadece
Coğrafya da müsait. Uygun alanlar da var spor için.
su sporları içinde.
Tabii tabii ama biraz daha sanki yerel yönetimin bu işte desteğini artırması gerektiğine ben inanıyorum. Çünkü az evvel de söyledin ya, mesela Paşabahçe, Şişecam varken, basketbol kulübü varken Türkiye şampiyonu olmuştu.
Evet.
Biz o zaman lisedeydik. İşte okul çıkışı otobüslere biner Paşabahçe'nin maçlarına giderdik ki yer bulamazdık.
Evet.
Otobüsler tıklım tıklım olurdu. Tribünler hakeza tıklım tıklım olurdu. Güzel bir sirkülasyon vardı gençlik adına özellikle.
Evet.
Gençler takımlarına sahip çıkardı semtinin takımına. Şimdi başarı olunca sahiplenme de oluyor.
Evet.
Dolayısıyla E bu da maddi imkanlarla alakalı. O zaman Paşabahçe'nin arkasında Şişecam gibi bir dev vardı.
Evet, evet.
Dolayısıyla oradaki maddi yatırım da bir başarıya dönüştü. Yani bu konuda yerel yönetimin ama Beykoz'daki tabii e, diğer iş adamlarıyla, yükseklerdeki, yüksek mevkilerdeki bürokratlarla da bir araya gelerek bir çalışma yapılırsa gerek deniz sporları adına olsun.
Evet.
Yani bildiğim kadarıyla Hisar'ın kürek takımından başka aktif olarak deniz sporuyla uğraşan, su sporlarıyla uğraşan bir branşımız yok.
Evet.
Beykoz'un kürek takımı vardı. O da ne kadar faal onu bilemiyoruz.
Evet. Şeyde Beytaş'ın önünde e, şeyler duruyor.
Aynen öyle.
<laughs> Kürekler duruyor, evet.
Kesinlikle öyle. Yani bu konuda biraz daha yerel yönetimin gayret göstermesi gerektiğine ben inanıyorum.
Elimde çok enteresan bir şey var. E, istatistik e, bilgisi var.
Hı hı.
Mesela Beykoz Spor Kulübü'nü bir kent kulübü olarak değerlendirirsek, yani Beykoz'un en güzide spor kulübü olarak değerlendirirsek ki öyle.
Evet. Tabii ki.
Onun başarılı olduğu dönemlere baktığımız zaman aslında yerel yönetimlerin ne derece başarılı, ne derece başarısız olduğunu rahatlıkla görebiliriz.
Evet.
Örneğin e, yine tabii bu hani hatırladığım ve e, üst düzey etkili ve yetkili insanlardan aldığım bilgilerden e, derlediğim bir çalışma bu.
Hı hı.
Örneğin Ali Zengin döneminde ilk belediye başkanımız bin dokuz yüz seksen dörtlü seksen üçlü yıllardan bahsediyorum.
seksen üç.
O zaman çok fazla bir e, şey vardı. Belediye sporla inanılmaz haşır neşirdi. Ekonomik durumu çok kötü olmasına rağmen çok ciddi uğraşırdı.
Evet.
E, Muharrem Ergül döneminde bundan e, iki dönem önce, e, iki dönem mi? Evet, bir, bir buçuk dönem önce Muharrem e, Başkan döneminde de Beykoz Spor Kulübü çok başarılıydı.
Evet, evet. İki dönem.
Arada Şevket Başkan'ın, Ali Zengin'den sonraki belediye başkanımızın döneminde de bir hareketlilik oldu. Ama onun dışında diğer dönemlerde, örneğin Yücel Bey'in her iki döneminde ve Alaaddin Köseler döneminde kulübümüz bir düşüş yaşadı. Ki şimdiki durumunu biliyorsun. Amatör kümede ve zor durumdayız.
Maalesef. Maalesef.
Evet, dediğim gibi yerel yönetimler çok önemli bu konuda.
Tabii tabii.
Bir, bir Şişecam örneği verdim Muratçım.
Hı hı.
Mesela Amatör Spor Kulüpler Birliği kurulduğu zaman Abdullah Yümsel Başkanlığındaki dönemde Tepe grubu vardı. Tepe grubunu Amatör Spor Kulüpleri e, buraya getir, getirmişti.
Tabii.
Hatırlar mısın bilmiyorum.
Evet, evet. Beykoz'a da sponsor olmuştu. Beykoz da o zaman güzel başarılar yakaladı Tepe grubu varken.
Evet. Şimdi peki şey bir avantaj değil mi? Mesela şu an İktidar Partisi'nin temsilcileri burada Beykoz'u yönetiyor.
Yani
Yücel Bey'in ikinci dönemi, AK Parti'nin üçüncü dönemi olacak. Bu spor adına bir avantaj değil mi sence?
şimdi evet. Şöyle bakmak lazım buna. Şimdi Muharrem Başkan da iktidar partisinin Baş, belediye başkanıydı. Yücel Başkan da öyle ama Muharrem Başkan Beykoz'da top oynamış, kalecilik yapmış.
Evet.
Yani lakabı Kedi Muharrem denilen bir adam.
Evet. Evet.
Sporun içinden gelmek burada önemli. Yani sporu sevmek, sporcuyu sevmek ve bu işin e, gençliğe, Beykoz'a, bu topluma ne kadar fayda sağlayabileceğini görmek önemli.
Evet.
Şimdi sporun içinden gelmediğiniz zaman evet Yücel Başkan'ın da spora katkıları var Beykoz'da. Ama işte görüyoruz. Beykoz Spor'un durumu ortada. Paşabahçe ile yaşanan polemikler ortada.
Hisar'ın durumu ortada.
Hisar'ın durumu ortada ama işte Yeni Mahalle'de Çavuşbaşı'nda tesis yaptırmış Beykoz Belediyesi. Soğuksu Spor'un tesislerini gerçekten çok güzel bir şekilde yaptırdılar hakeza. Yücel Başkan'ın bunda çok büyük payı var ama burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor o zaman. Yani Yücel Çelikbilek'te aranız iyi ise kulübünüzün durumu iyi. Yücel Çelikbilek'te aranız iyi değilse kulübünüzün durumu pek de iyi olmayabiliyor.
Evet.
En son Paşabahçe Spor Kulübü'nde yaşanan olayları sen daha iyi biliyorsun. Ona da değinebiliriz aslında hazır laf açılmışken.
Evet, evet, evet. Evet, ona da girelim aslında. Ee, orada e, kongrenin yüzde doksanlık bölümünde olan yerel e, bir gazeteci olarak e, gördüğüm manzara gerçekten çok enteresandı. Aslında Paşabahçe Spor Kulübü'nü eleştirel bir cümle kullanmadım şu anda ben.
Evet.
E, kulübün e, tüzüğünde bir madde diyor ki onursal başkan e, seçilmek zorunda. E, kongrede bu iş için uygun bir ortam. Sonuçta delegeler, kulübün üyeleri orada, oy kullanacak üyeleri orada. Normal olarak bu üyelere soruluyor ve üyeler onursal başkanlık konusunda isimleri tartışabilirler. Bu çok doğal bir durum.
Evet.
E tabi Yücel Bey'in ismi de gündeme getirildi orada. Belediye başkanımızın. Dolayısıyla oradaki hazırun e, onursal başkan olarak görmek istemediler. Bu çok doğal bir durum e, aslında.
Evet.
Ama ondan sonraki sürece bakıyoruz. beş altı tane istifa oldu. İstifa eden isimlere baktığımız zaman yarısı iktidar partisine yakın, diğer yarısı muhalefet partisine yakın isimler. Yani işin içinde yine siyaset var. Yine yani bir sanki birileri e, emri vermiş, bunlar olması gerekiyor demiş.
Maalesef.
Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ya işte ben şunu söylemek istiyorum. Ya sporun siyaset üstü bir kurum olması lazım.
Evet.
Yani spora da eğer siyaset karışacaksa veya siyasi görüşlerimiz kulüplerin yapısına, oradaki oluşumlara etki edecekse zaten bu ne uzun vadeli oluyor ne de etrafındaki topluma faydalı oluyor. Zaten bulunduğunuz semtte de veya Beykoz'daysanız bütün Beykoz'da da bir birliktelik sağlayamıyorsunuz bu sefer. Yani insanların siyasi görüşleri yapmak istedikleri işlerden hizmetin önüne geçtiği vakit birlikteliği sağlayamıyorsunuz.
Evet.
O zaman da orada yapılan faaliyetler kısır kalıyor. Yani sanki belli bir zümrenin, belli bir görüşün insanların kulübüymüş gibi ya da onların çocuklarının, onların yakınlarının orada spor yaptığı yerlermiş gibi algılanıyor. Farklı görüşten olanlar kulübe gitmiyor. O kulübün mensupları yıllarca hizmet vermiş insanlar uzakta kalıyor. Tabii bunlar hoş şeyler değil. Dolayısıyla şunu söylüyorum ben bu konuda.
Spora siyaset karıştırmamak lazım. Yani sporu seviyorsak sporu sevelim. İnsanların görüşü, fikriyatı, mensup olduğu siyasi parti hiç önemli değil.
Evet.
Yani işte üç ay önce seçim olabilir. Biz o seçimde birbirimizle farklı kulvarlarda yarışıyoruzdur. O yarış neticesinde de tabii ki bazen insanlar birbirlerine farklı söylemlerde bulunuyorlar, eleştiriler oluyor. Kırgınlıklar, dargınlıklar da olabilir ama bunu seçimlerde bırakmak lazım. O andan sonra eğer sporla uğraşacaksak, spor kulüplerinde en azından bu şeyleri göz ardı etmek lazım.
Evet.
Bu ayrılıkları göz ardı etmek lazım. Yani spora siyaseti bulaştırmadığınız vakit sadece spor için, hani sanat sanat için midir muhabbeti var ya, sporu spor için, sporcular için ve gençlerimiz için yapacaksak sıkıntı kalmaz.
Evet, evet, evet. Evet. Evet, çok doğru söylüyorsun. Bir e, örnekte e, Paşabahçe'den açtık madem.
Hı hı.
Anadolu Hisarı İdman Yurdu Spor e, Kulübü'nden de biraz bahsetmek istiyorum. Ben de orada bir süre yöneticilik görevinde bulundum.
Evet.
E, tabii Hisar Kulübü Yüzler Kulübü'ne giren yine güzide kulüplerimizden bir tanesi, bin dokuz yüz on üç yılında kurulmuş.
Evet.
Şu anda yüz bir yaşında dev bir çınar. Düşünsenize, elinizde iki tane çok sağlam marka var.
Marka var ve biz bunu değerlendiremiyoruz.
Evet, yani böyle bir şey olabilir mi? Yani düşünsenize, bu, yani bu bundan elde edeceğimiz e, ilçemize reklam anlamında e, gelir, turizm anlamında inanılmaz bir katkısı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama tabii burayla ilgili e, farklı planlar olduğu için şimdilik bunlar hep rafta kalmış şeyler.
Tabii bu işte yine iş siyasete dayanıyor.
Evet.
Yani bir abimiz demiş ya siyaset konuşun diye. İş yine siyasete dayanıyor. Ben bundan önce bir, birkaç sene önce bir yazı yazmıştım. Beykoz'u kurtaracak marka Beykoz Spor diye.
Evet, hatırlıyorum.
Şimdi benim oğlum Fenerbahçeli, fanatik. Beykoz'da doğmuş, Beykoz'da doğmuş, büyümüş bir çocuk. Şimdi Beykoz Spor bin dokuz yüz sekizde kurulmuş, Fenerbahçe bin dokuz yüz yedide kurulmuş. Arada bir yıl var.
Evet.
Beykoz bir ilçenin takımı, Fenerbahçe bir semtin takımı. Ben de Fenerbahçeliyim ama bunu şunun için söylüyorum.
Evet, evet.
Şöyle bir misal vermiştim ben. Arada bir yıllık fark var kuruluş açısından bakarsan.
Evet.
Üstelik biri bir mahallenin takımı, bir tanesi bir ilçenin takımı.
Evet.
Buna rağmen Fenerbahçe ile Beykoz Spor arasındaki bugünkü fark yüz yıllık, neredeyse yüz yıl fark var arada.
Evet.
Şimdi neden böyle? Neden benim oğlum Fenerbahçeli oluyor da Beykoz'da olmuyor?
Evet.
Ve Fenerbahçe atkısını Fenerbahçe formasını giyeceğine Beykoz Spor'un atkısını formasını giyse, değil mi?
Evet.
Veya Türkiye'nin diğer yerlerindeki çocuklar, gençler Beykoz Spor'un atkılarıyla, formalarıyla gezseler. Tabii bunlar sporda başarıyla alakalı. Yani eğer başarıya ulaşırsa takımınız, efsaneleri olursa, işte mitleri olursa, sokak aralarında konuşulan hayal hikayeleri olursa o zaman bunlar olur zamanla.
Evet.
Ama bunları yapmak için de birilerinin taşın altına elini sokması gerekiyor. Burada şu önemli. Bu Beykozluk kültürü diyoruz ya, Beykozluk bilinci.
Evet.
Şimdi Beykoz Spor yüksek başarılar gösterse, Türkiye çapında, Avrupa çapında yüksek başarılar imza atsa, Beykoz'daki bütün çocuklar artık ben Beykozluyum demeye başlar. Yani bir nesil yetişir, onların çocukları, onların çocukları, bu kalıtımsaldır yani. Dolayısıyla o Beykozluk ruhu devam eder.
Evet.
Şimdi Beykoz Spor'a başkanımızın bakışı ortada. O da şahsileşmiş hadise. Nedir? İşte e, başkan başkan tarafından sevilmiyor. Beykoz Spor'un kulüp başkanı Zeki Aksu belediye başkanı tarafından sevilmiyor.
Evet, evet Zeki Aksu.
Dolayısıyla Beykoz Spor bir kenarda duruyor. Beykoz'un en büyük markalarından birisi.
Çavuşbaşı başka, başkanıyla arası iyi.
Hisar,
Çavuşbaşı Spor Kulübü'nün durumu dolayısıyla iyi.
Hisar hakeza öyle.
Evet, Hisar da öbür türlü tabii.
Yani dediğin gibi bir de şu var. Şimdi insanlar, şimdi seçimler geçti.
Evet.
Biz de yaşadık. Halka hizmet etmek için talip olduk göreve ve oy istedik. Şimdi şunu görüyoruz. Halka hizmet etmek için talip olduğunu söyleyen insanların şu anda Beykoz'da birileri adına arsa takipçiliği, ihale takipçiliği, iş takipçiliği yaptığını görüyoruz. Ama Beykozlu adına bir şeyleri takip edilmediğini de görüyoruz.
Evet. Evet, evet.
Bu üzücü bir durum. Yani mesela genç kardeşlerimiz de var. Bugün belediye meclis üyesi olmuş genç kardeşlerimiz de var. Gençlikle ilgili ortaya bir tane proje koymamışlar. Gençlerle ilgili bir tane söylemleri yok ama aynı kardeşlerimizi Beykoz'un işte Karlıtepe'sinde bilmem neresinde oradaki iki B arazileriyle ilgili işlemlerde koşuştururken görebiliyoruz.
Evet.
Yani bu bence pek güzel bir manzara değil Beykozluluk açısından, Beykoz kimliği açısından.
Evet, evet. Çok doğru söylüyorsun. Bunlar önemli tespitler. Aslında haftaya geçtiğimiz e, yerel seçimler ve önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimleri başlığıyla e, güzel bir sohbet e, geçireceğiz.
Evet. İnşallah.
Bu konuları orada uzun uzun konuşalım lütfen. Şimdiden sözünü vermiş olalım.
<laughs> Eyvallah.
E, evet, konumuz Beykoz'da spor. Şimdi e, İstanbul Amatör Spor Kulüpler e, Federasyonu'ndaki etkili isimlerden teknik anlamda aldığımız bir bilgi daha paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
İstanbul'daki otuz dokuz ilçenin birçoğunda, yüzde sekseninde ilçeler kendi sınırları içerisinde iki üç tane e, sahayı kullanıyorken bugün otuzun üstünde spor kulübümüz var bizim Beykoz'da.
Evet maalesef. Ama spor alanımız yok.
E, e, aslında spor sahalarımız var bizim. Çok fazlasıyla var. E, tabii e, yok derken şuna yok diyebiliriz. İmkan anlamında mesela sahayı yapıyoruz ama elektrik parası ödenmiyor.
Tabii tesisleşme noktasında bir eksiklik var.
Yani bunları evet.
Büyük bir eksiklik var.
Evet. Şimdi genelde e, belediye başkanına ya da e, o e, seviyedeki etkili ve yetkili kurumlara işte bizim efendim sahamız yok, saha yaptırmak istiyoruz dendiği zaman yetkililer şunu söylüyorlar. İşte bize yer gösterdiğinizde biz mi yapmadık şeklinde.
Yer gösterin yapalım.
Bu da bir şey, hani siyasi bir manevra aslında belki, değil mi? Yani kaba bir kelime olacak ama bir kı- kıvırma şeyi, durumu.
Tabii tabii.
<laughs>
Ya tabii şimdi diğer ilçelere baktığın vakit İstanbul'da belki de bu manada en fazla arazisi olan yer, spora uygun, diğer faaliyetlere uygun yer Beykoz.
Evet.
Yani bir tarafta deniz burnumuzun dibinde, bir tarafta koskoca ormanlar, korular, burnumuzun dibinde açık alanlar.
Orman, açık alanlar, yeşil alanlar. Evet.
Ama buna rağmen biz Beykoz'da yer bulamıyorsak tabii burada niyetlere bakmak lazım herhalde. Öyle görünüyor yani.
Evet.
Dediğin gibi eğer spor yapılmak isteniyorsa spor yaptırılmak, gençler bu konuyla ilgili bilinçlendirilip, işte bugün gene bir yürüyüş var. Bu akşam bu uyuşturucu batağından, sokaklardan kurtarılmak isteniyorsa bu konuda ciddi adımlar atılması gerekiyor.
Evet. Evet. Bunlar önemli tabii. Ee, bir de yoğun bir şekilde kulüplerimiz e, teker teker yapılıp federe oluyorlar. Şimdi en son Akbaba Spor Kulübü federe oldu.
Evet.
Ondan önce yanılmıyorsam e, Elmalı'nın üstünde Örnekköy Spor Kulübü fede, e, federe olmuştu.
Örnek yok. Evet evet.
Bir büyüme söz konusu. E tabii e, geçmişle kıyasladığımız zaman geçmişte on beş kulüpken şimdi otuzun üstünde kulübümüz var. Bu e, bir büyüme mi değil. Neden? Çünkü nüfusla e, kulüp sayısı, sahalarımızın sayısını oranladığımız zaman bence yetersiz.
Tabii ki.
E, dolayısıyla bunu birileri kalkıp da bir şey olarak kullanmasın. Bakın bu kadar büyüdük, bu kadar geliştik şeklinde kullanmamalı.
Hı hı.
Çünkü nüfusun hızını yakalamış değiliz henüz.
Evet.
E, bir sürü köyümüz var. Köylerim, köylerimizde henüz e, spora yönelik e, evet.
Bir de şu var, sadece futbol olarak bu kulüpler yüzde doksanı doksan dokuzu futbol branşında.
Evet.
Diğerlerinde Paşabahçe, Beykoz, bir iki kulüp de hariç Hisar, değil mi?
Evet, evet.
Onun dışında futbolun dışında başka branş da yok. Yani sanki Beykoz'da futbolun dışında başka spor yokmuş gibi bir durum da var.
Evet. Evet.
Halbuki burnumuzun dibinde spor akademimiz var. Orada hem akademisyenler var, yüzlerce binlerce lisanslı futbolcumuz, milli fut- e, sporcularımız var. Birçok branşta dereceler yapmış, başarılar göstermiş insanlarımız var ve Beykoz sınırları içerisinde spor akademisindeler. Ama biz maalesef onlardan gerektiği gibi faydalanamıyoruz. Bu da bu da önemli.
Evet. Bunu e, avantaja çevirme şansımız varken yapamıyoruz maalesef.
Yani basketbol, voleybol gibi mesela bizim Mehmet Yorulmazlar Hoca orada doçent, badminton sporunu Türkiye'ye ilk getiren adamlardan bir tanesi.
Evet, evet. Evet.
Yani diğer branşlardan da faydalanmak lazım. Diğer branşları da Beykoz'da yapılır hale getirmek lazım.
Kesinlikle. Evet, güzel bir örnek verdim. Mesela örnek vermek gerekirse hem senin hem benim yıllar önce eee, öğrencisi olduğumuz Türkiye'nin ilk Avrupa Tekvando Avrupa şampiyonu Halit Hoca var mesela.
Evet, evet, aynen öyle.
Eee Beykoz'da yaşıyor. Beykoz'da doğmuş. Beykoz'u temsil ediyor ama Ümraniye'de Büyükşehir Belediyesi tesislerinde şu anda faaliyet gösteriyor.
Evet.
Bu arada hazır Halit Hoca'dan e, söz açılmışken bu e, uyuşturucuyla ilgili e, sadece futbol camiası değil, birçok spor e, branşındaki hocalarımızla birlikte de bir çalışma hedefleniyor galiba.
Hı hı. Evet.
Bizden de öyle bir şey e, istendi. Yarın öbür gün buradan da duyurusunu yapmış olalım. Beykoz'daki tüm spor branşlarında etkili olan yetki sahibi hocalarımızla bir çalışma yürütülecek.
Hı hı.
Uyuşturucu ve benzeri maddelerden koruma e, ve e, uzak durma anlamında. Bunun da bilgisini, duyurusunu yapmış olalım takipçilerimize.
Evet. Bir de parantez açayım ben.
Evet.
Hazır o konuya tekvandoya girmişken.
Evet.
Osman Hoca tabii o da Beykoz'da, Osman Günaçlı da tekvando dediğin zaman evet, şu anda Beykoz'da akla gelen ilk isim belki o.
Osman Günaç'tı. Evet, evet, evet.
Onun da talebeleri vardı tabii. Onlar da güzel dereceler yakaladılar.
Evet.
Mesela Zeliha vardı. Zeliha birkaç sene üst üste İstanbul şampiyonu, Türkiye ikinciliği falan, Türkiye şampiyonu da oldu zannedersem.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani Osman Hoca'nın da başarıları var tekvando alanında. Öğrencileri, talebeleri de güzel işler yaptılar. Onu da değinelim yani.
Evet. Tabii e, tek tek bütün isimleri saymaya kalkarsak hem vaktimiz almaz hem unuttuğumuz isimler mutlaka olur.
Tabii. Tabii.
Ama işte futbolun dışında diğer branşlarda bir başarı elde edildiği zaman ismi unutmuyorsunuz. Çünkü hani sayısı az olduğu için, değil mi?
Evet.
İster istemez öyle. Ee, örneğin e, az önce sen söyledin. Paşabahçe Spor Kulübü bünyesinde Paşabahçe'nin basketbol takımı yıllar önce çok ciddi başarılar elde etmiş. Gerçi Beykoz Spor Kulübü'nün e, kulübü de basketbol şubesi de başarılıydı.
Evet.
İki, yanlış hatırlıyor olabilirim, kusura bakmayın lütfen. İki dönem üst üste e, birinci ligde, basketbol birinci liginde faaliyet gösterdi.
Hı hı.
Biz Efes Pilsenleri, tabii yeni adı, adı Anadolu e, e, Ülker'i, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı burada Recep Şahin Köktürk Spor Kompleksi'nde izleme şansımız oldu.
Anadolu Efes. Evet.
Güzel, hareketli bir iki yıldı. E, tabii yine söz yerel <laughs> yönetimlere gidiyor. E, neyse açmayacağım bunu bir daha. Kapatmış olduk. Dolayısıyla e, farklı branşlarda başarılar elde edildiği zaman halk ciddi anlamda sahipleniyor.
Evet.
Ve az önce de söyledik, ismi ismini unutmuyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, Beykozlardan bir şey olur mu diye sorduğumuz zaman olur. Evet, Beykozlar hakikaten <laughs> evet.
E, tabii yani tabii. Ya başarı gösterdiğiniz zaman bir de bir örnek teşkil etmiş oluyorsunuz.
Evet, evet.
Yani arkadan gelen gençler sizi örnek alarak sizi aşmak için veya sizin yakaladığınız başarıya ulaşmak için bir gayret sarf ediyorlar.
Evet.
Ya bu da önemli bir şey yani.
Evet.
Esas zaten olması gereken bu.
Evet.
Yani başarıları örnek göstererek, başarılı insanları örnek göstererek toplumda iyileri çoğaltmak, güzellikleri çoğaltmak. Sporun gayesi de zaten bu yani.
Evet. Evet. E, Belediyelerin spora bakış açısını inceledik. Hisar Kulübü'nde yaşanan e, olumsuz gelişmelere de değinmek istiyorum. Bu önemli. E, madem bu konuya girdik, evet, de, detaylarını aktarmak istiyorum.
Tabii. Tabii sen orada yöneticilik de yaptın kulüpte.
E, Hisar, tabii bu Hisar'da bulunan Marmara Üniversitesi Spor Akademisi de dahil olmak üzere genelde Beykoz'un dışında bir semtmiş, bir mahalleymiş gibi algılandı uzun yıllar. Belki de başarılı, geçmişte başarılı olduğu için olabilir.
Evet.
Bilemiyorum, yani başka nedenleri de olabilir. Orada geçirdiğim dönem içerisinde e, Marmara Üniversitesi'nin yetkilileri, çok isim vermek istemiyorum. E, nedense Anadolu Hisarı İdman Yurdu Spor Kulübü'ne bir farklı baktılar. Halbuki yöneticilik e, yapmaya başladığım dönemden kısa bir süre önce başka e, isimler e, burada yetkiliydi.
Başta da söyledik ya, orada da sanki işin içine siyaset girmiş gibi görünüyor. Yani isimler değişince, dünya görüşleri değişince bugüne kadar orada yer alan kulüp bir anda yerle bir de edilebiliyor.
Evet. Evet.
Yani işte dedim ya, sporu siyaset üstü bir hale getirmek lazım.
Evet, evet.
Bakış açımız, dünya görüşümüz ne olursa olsun sporu spor için yapmak ve yaptırmak lazım.
Evet, çok doğru söylüyorsun. Peki. Ee, Muratçım, bu haftalık bu kadar. Yani yine vaktimizi doldurduk.
Evet.
Ee, güzel bir konuya değindik. Ee, istersen programımızı bitirmeden önce yine iletişim bilgilerimizi ve sosyal medyadaki adreslerimizi verelim. beykoz z raporu et gmail nokta com mail adresimiz. Bize buradan soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Yine Beykoz Z raporu Facebook ve Beykoz Z raporu Twitter e, adreslerimiz de mevcut. Oradan da bizimle iletişime geçer. Eski kayıtlarımızı izleme şansınız var. E, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.